Sırada İstanbul metrosunda kaydedilen bir görüntü var. İddiaya göre metroya yolcu gibi binen bir adam hep aynı durakta bayılma numarası yaparak para topluyordu. Bir yolcu onu tanıdı, kayda girip şimdi bayılacak dedi. Bir dakika içinde de dediği oldu. İşte metroda yaşanan o ilginç anlar.
Şimdi birazdan bir tane abi bayılacak burada. Kay kenara.
Şimdi bayılacak dedi, kayda girdi. Bir dakika geçmeden de beklenen oldu.
Genelde yayalarda falan bayılıyor.
Dur bakalım yapacak mı?
Metrolara dadanan adam yakayı böyle ele verdi. Görüntüler Kadıköy Sabiha Gökçen M4 metro hattından. İddiaya göre bu adam hep aynı durakta bayılma numarasıyla yolculardan para topluyordu.
Şimdi birazdan bir tane abi bayılacak burada. Kay kenara.
Onu tanıyan bir yolcu kayda girdi. Hatta yanındakine durak ismi bile verdi.
Genelde polisi çakmaktan sonra yayalarda falan bayılıyor.
Burayı sürekli gördüğünü söylüyor sanırım işte.
İkili merakla beklemeye başladı.
Dur bakalım yapacak mı?
Ve beklenen oldu. Kayda devam eden kadın adam bayılınca diğer yolcuları uyardı.
Yok, bilerek yapıyor gerçekten. Ramazan boyu hep bayıldı bu.
Numarası bu defa ifşa olmuştu. Haliyle kimse onunla ilgilenmedi.
Her gün yapıyor.
Aynı durakta yapıyor.